Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights 02 oynayacağız. Ben oyunun normalini yüklemedim. Normalde ben bu oyunu satın almıştım. İstediğim ücretsiz yükledim şimdi. Satın almıştım. Ben hilesini oynayacağım. Şimdi ben birinci geceyi oynadım. Oyunun toplam arkadaşlar 2018'den beri biliyorum ben oyunu. Yani oyunu bayağı biliyorum. Oyun hilesini yükledim, onun için buradaki bu şeyleri de açmak zorunda kaldım maalesef. Neyse, o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şu adamı kapat, kameraya gir. Biz şurada durdum. Bunlara bakalım. Arkadaşlar, bu video 3 like gelirse bunun partisini çekelim diye düşünüyorum. Arkadaşlar, ben radar map'i açtığım için karakterlerin nerede olduğunu gösteriyor oyun. Radar map açık olduğu için. Aha. Mangle geldi buraya. Ben arkadaşlar hayatım boyunca hiç ben Mangle bu oyunu hiç Mangle'dan jumpscare yemedim. Mangle hariç bütün karakterlerden jumpscare yemişimdir. Her şey yani. Old Freddy hariç bütün karakterlerden jumpscare yemişimdir. Yani Toy Chica da burada, Toy Freddy burada. Mangle buraya gelmiş. Neden? Geceler hızlı geçiyor. Farklı bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Allah belanı Foxy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Benim taktiğim var orada. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 5. Git lan artık. Allah belanı çıkacak. Ben kameradan çıkamıyorum. Arkadaşlar, ben ciddi ciddi kameradan çıkamıyorum ha. Bakın şu an gördüğünüz gibi jumpscare yiyeceğiz birazdan.
Bakın ben şu an tuşa tıklıyorum arkadaşlar, kameradan çıkma tuşuna. Ama çıkmıyor. Allah'ım. Hayatımda böyle bir zor bir gece görmedim oğlum, neden ya? Ben neden ikinci geceleri falan hep... Da senin belanı versin balon boyu. Kaybettik. Kaybettik %100. Orta... Allah! Altıma sıçtım arkadaşlar. İnanamıyorum. Ne oldu öyle ya? Bir daha oynayalım. Çünkü vallahi şu an hiç korkmamış gibi oldum ama vallahi şu an içimden şu an öyle bir bağırdım ki içimden. Git ya. İnanmıyorum. Ne oldu ben oğlum? Bütün sülale çöktü ya. Sülalecek gelmiş. Sülalecek gelmiş arkadaşlar. Korktum ya. Kameradan çıkamadım az önce ya. Bakın saat 2 oldu mu kafayı yediler. İzmir torbunu falan kafayı gelmiş. Full herkes geldi ya. Siz nasıl psikopatsınız kardeşim? Balon boy sevmiyorum. Balon boy en sevmediğim karakter kesin. Görünmüyor da ne yapıyor oğlum bu? Kimsin lan sen? Bakın Toy Bonnie kıpırdıyor. Bütün herkes kıpırdıyor. Bakın buraya geldi. Bakın. Mangle buraya geliyor. Her şey. Chica buraya geliyor. Burada bir arada bir kemiklerimi çıtlatıyorum. Siz neden bilerek mi yapıyorsunuz ya? Ben hiç burada Allah belanı versin. Işık. Senin ışık açın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gittin mi? Kardeşim git ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi gel. Ha gel. Şimdi bu geldi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Muhteşem ikililer ya. Ortadan gitmiş. Maske tak. Bonnie lütfen git. Bonnie lütfen. Hadi saat 5 olsun. Ay saat 6 olsun hadi. Ya Toy Freddy burada. Hayatımda maksimum Toy Freddy'den bir kere jumpscare yemişimdir. Hatta sıfır. Allah. No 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 no. Yes be. Nasıl bir geceymiş arkadaş. Sinirim bozuldu ya. Of, gene o değişik saçma sapan mini game gibi şeylerden var. Eminim. Hadi abicim hadi. Arkadaşlar ben ekranı göremiyorum şu an. Niyeyse tek gördüğüm şey bu kendi yüzüm, kendi yüzüm. Ama böyle bir gene burada şey var, Toy Chica var. Ay Toy Chica diyorum, normal Chica var. Baba Bonnie. Niye bana bakıyorsun? Niye bana bakıyorsun? <laughs> Oynamam ben. O geceyi oynamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.